Herkese iyi akşamlar. <laughs> Orkestra değişmemiş, aynı orkestra.
Hmm. Senden beri değiştirmedik. Her şey bıraktığın gibi duruyor.
E, öyle mi?
Ha.
Sen de öyle vallahi.
Evet, vallahi.
Hiç değişmemişsin.
Saçlarımı boyuyorum birazcık. Bazen beyazı geliyor altlardan.
Şahane bir kızın var.
Di, dibi görünüyor. Çok teşekkür ederim.
Allah bağışlasın, nefis İstanbul Bayülgen.
Hmm. Hmm.
Ee, yaptığınız projeye çok saygı duyuyorum. Ben de bir hayvan.
Biz yapmadık, kanal e, yaptı. Yani T V yüz'ün projesi.
T V yüz'ün projesine o zaman çok saygı duyuyorum ve T V yüz'ü de e, kucaklıyorum ve alkışlıyorum.
Hmm.
E, evet, çünkü e, yeni bir kanal, yeni bir kanal.
T V yüz'ü kucaklıyor musun? Yerim seni. T, her şeyi kucaklar, sevdiği her şeyi kucaklar. Ee, çok tatlısın.
E, ben de bu projeye e, katılmak isterim çünkü ben de çok büyük bir hayvan severim.
Katılmak istiyorsun. Hmm. Hmm.
Benim de bir haydutum var, beyaz boxer.
Bir köp. Aa, öyle mi?
Evet.
Aa.
E, ve onlar hepimizden çok daha duyarlı ve çok daha e, başka türlü ruhları olan...
Hmm.
E, ben onlara hayvan demeye utanıyorum, haycan diyorum.
Hmm. Hay can diyorsun.
Evet.
O kadar garip bir konuşma ilerliyor. <laughs> Yıllar sonra görüşünce böyle, bilmiyorum, arada e, arada ikimizin de başına çok şeyler geldi.
Kaç yıl oldu ya? Arada bir on bir... O, hayat.
Hmm, hmm, hayat hakikaten.
Hayat.
Ee, bir, bir, biraz önce biraz önce düşündüm galiba e, e, bu yakınlarda senden ayrılalı yirmi sene olacak.
Doğrudur.
Evet.
Ama
Biraz sabahları kalktığımda belim ağrıyor.
benim hiçbir yerim ağrımıyor vallahi. Taş gibiyim. <laughs>
Taş gibisin, evet, öylesin hakikaten.
Evet, e, çünkü ruhumu hiçbir zaman o içimdeki çocuğu büyütmeyen bir kadın olduğum için başıma ne gelirse gelsin e, yollardaki dikenleri çize çize, beni acıta acıta büyüttüğü için ben de çok teşekkür ederim.
Hmm. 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 Çok güzel şarkılar yaptın. Bize birazdan söyleyeceksin değil mi onları?
Söyleyeceğim.
Yeni şarkı da var bir tane.
E, o Serkan Sekin'in sözü ve bestesi, ona ait olan bir şarkısı.
Hmm. Ha, ha. Nasıl, çok merak ediyorum onu. Ona galiba klip çekeceksin.
Ee, ona e, klip çekeceğiz.
Hmm.
İlk Öğrendim diye bir şarkıyla çıktım.
Hmm.
Ee, biraz ters köşe bir şarkıydı o.
Hmm.
E, hatta e, katıldığım programda işte Beyazıt'a katılmıştım ilk.
Beyazıt e, araştırmış, albüm yeni çıkmıştı.
Hmm.
Albümün adı Uzun Hikaye.
Çok araştırmacı bir insandır.
<laughs>
Ee, birisi geleceği zaman inanılmaz kendini araştırmalara göre.
E, demiş ki bu şarkıyı kim...
<laughs>
<coughs> Hasta mısın?
Hayır, hasta değilim. Bir boğazımda gıcıklanma var.
Faranjit.
Yani bilmiyorum, onun gibi şey. Çünkü çok özür dilerim.
E, estağfurullah.
Çok fazla hem Show Radyo'daki program, hem buradaki kabaredeki oyunlar, hem televizyon çekimleri filan falan.
O kadar konuşmak vesaire.
Artık yani beni bir yere götürüyorlar. Diyorlar ki burada konuşmaya başlıyoruz falan. Orada konuşmaya başlıyorum. Sonra alıp başka bir yere götürüyorlar filan.
Hiç de sevmezsin konuşmayı.
Hiç sevmem.
Hiç sevmezsin.
Ya ben çok konuşan bir insan değilimdir ya.
Doğru.
Öyle mi? Yani hayır, programlarda, programla, programlarda evet.
Konuşmayı sev...
Asıl asıl geveze sensindir yani. Neyse.
Neyse, e, Beyazıt e, Öğrendim şarkısını dinlemiş.
Hmm. Özledim Beyazıt'ı biliyor musun? İyi ki onu, iyi ki, iyi ki Beyazıt'ı açtın. Hakikaten çok özlüyorum. Nerede acaba? Yani e, nerede?
Kesin teknede tatil yapıyordur.
Tekne. O kadar, o, hayır, hayır oradaydı.
Yok, O Ses Türkiye'deydi en son.
O kadar sevmiyor. Şimdi bir Almanya turneleri falan var.
Yapıyor gene bir şeyler.
Hı hı.
Neyse konuma döneyim. Ee, bunu dinlemiş, araştırmaya başlamış e, YouTube'da, Google'da vesaire. Ay, ay isim vermiyorduk, özür dilerim.
Hayır, hayır, YouTube ve Google diyebiliyoruz.
Diyebiliyor muyuz?
Çok eskiden bir ara demeyin diye salakça bir şey çıkardılar.
Ha,
Sonra baktılar ki YouTube ve Google diyor herkes, engel olunamadı.
ha.
Bir ara Google dedirtmiyorlardı.
Ya.
Öyle bir şey, öyle salakça bir şey çıktı. Ben de dedim ki ne demek dedirtmiyorsunuz lan, diyeceğim işte dedim, demeye devam ettim.
E, o zaman ben de demeye devam ediyorum.
Lütfen.
Araştırmış, demiş ki ya bu kimin e, türküsü, kim yazmış, hangi e, ozan?
Ha.
Musa Eroğlu mu, e, rahmetli Neşet Ertaş mı vesaire.
Hmm.
Bana bunu söyleyince ben çok gururlandım.
Hmm.
E, çünkü çok uzun bir yolculuktan geldim.
Hmm.
E, uzun yollar kat ettim. Hmm. Orada biraz büyüdüm, öğrendim.
Hmm. Hmm.
Öğrenince de öğrendim diye bir şarkı yaptım işte.
Ya, çok tatlısın.
Öyle oldu.
Evet, çok güzel. Peki bu e, galiba biraz bu şarkılar e, erkeklere yazılıyordu. Sonra artık galiba erkeklere yazılmamaya başlandı. Biraz daha biraz daha felsefi olmaya başladı şarkılar galiba.
Bence öyle olması,
Erkekler zaten şarkı yazmaya değmez aslında.
bence de.
Beni göstererek söylediğin için çok teşekkür ederim ama
<laughs> Bence de.
kaç tane şarkı yazmışsındır bana?
Ee,
Bir, iki, e, iki.
beraber ortak şarkımız var biliyorsun.
O bile var ama e, birkaç tane bana yani ama e, sonradan bana dedin ki sana şu kadar şarkı yazdım falan.
Bırakma beni diye.
Sonra belki başkalarına da söylemişsindir aynı şeyleri yani e, sana da yazdım.
Bilmiyorum. Ben öyle yalancı sahtekar bir kadın değilim.
E, estağfurullah öyle değil ama insan bazen mecbur kalabilir yani.
Sahici, hayır hayır hiç mecbur kalınacak bir durum değil.
Hay bu şarkıyı sana yazdım filan.
E, vardır yazılan şarkılar ama yani
Ha. Ben ama tam olarak yani bana yazdıklarının hangileri olduğunu bilmiyorum. Ben senin başka kimlere şarkı yazdığını biliyorum ama bana yazdıklarından tam emin değilim. Çünkü e, senin kimlere e, Kimlere şarkı yazmış olduğunu anlamak için aslında son adam olmak lazım.
Hmm.
Çünkü arada e, e, arada bir, yani ben benden önce kimlere yazdığını biliyorum. Benden e, benden sonra o, olan e, kişi ya da kişiler, bilmiyorum kaç tane, e, çok yok çünkü çok yok, çok, biliyorum biliyorum.
Şarkılar benden çıktıktan sonra artık sizin.
Ama şarkılar,
Kime yazıldığı önemli değil.
Allah razı olsun. O şey bana yazılan şarkı şimdi. <laughs> Ya o çok ağır muamele. Benden çıktıktan sonra sizin.
Sonra artık sizin.
Al tepe tepe kullan. Evet ama bir şey söyleyeceğim.
Yani
Zaten e, çok da tarif etmiyorsun galiba. Yani aşık olduğun insanı çok tarif etmiyorsun. Hiçbir şarkında aşık olduğun adamı tarif etmiyorsun.
ben e, dertleşiyorum e, dinleyicimle.
Hayır, şunu söylemek istiyorum. Yani kısa uzun filan gibi tarif etmiyorsun.
Hayır. <laughs>
Ya kısa uzun derken hani uzun boylu, kısa boylu, işte enine dar, e, sarışınım mesela şöyle şeyler yok yani Türk müziğindeki gibi mavi gözlüm filan.
Ben e, hiç ya hiçbir zaman şekil <laughs> şey, şekilci bir insan olmadığım için hayatımda.
Hiç ama hiçbir adam belli olmuyor. Yani aslında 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 diyebilirim ki mesela ulan bütün bu şarkılar bana yazıldı filan desem millet inanabilir.
Çünkü şekilci <laughs> şekilci değil.
Çünkü yani tarif etmiyor. Mesela bana kara gözlüm filan diye bir şey yapmadım mesela. Yani mesela ufak tefeğim, ufa, İstanbul'a yazılabilir.
Ama İstanbul'a şarkı yazabilirim mesela.
Ufak tefeğim benim diye bana şarkı, ufak tefeğim benim.
İstanbul'a.
Küçük dev adamım. Bak.
Sen aslında ufak tefek koca dev adamsın yani.
Evet yani ufak tefeğim benim.
Sana bu arada iltifatta bulundum. Ee, es geçtin orayı. Sen ufak tefek koca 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 dev adamsın.
İşte böyle kavga etmeye başlıyoruz bu yüzden. Kim kime ne zaman iltifatta bulundu ve öbür çok tatlısın, çok tatlısın.
Ve büyüdükçe küçülen bir adamsın.
Oh tatlım benim, canım efendim.
Evet.
Peki sen aslında sen de böyle bir ağır deneyimden geçtin ve ve şunu söylemek istiyorum sana. Bu geçirdiğin deneyimi herkes unuttu. Bunu ee, ki hiç, evet bunu sana geçen gün yani programa geleceğin belli olduktan sonra ve işte acaba şarkı söyleyeyim mi, şarkı söyleyeyim mi, bir teknik bir şey konuşmak için, teknik bir şey konuşmak için çok kısa bir konuşma yaptık.
Sence unuttu mu?
Onun dışında konuşmuyoruz neredeyse.